Evet arkadaşlar, bugünkü videomda Block Crazy oynayacağız. Bu sefer yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Zaten iki tane çekmiştim. Bunu izlediniz, like attınız. Güzel yani. O yüzden oynayayım dedim. Şimdi biraz dünyaya bir açılsın. Şurada ne var? Normal. Uzun zamandır oynamıyormuşum. Lan. Olmuyor. Şuradan çık. Şu erkekler bozuldu. Buradan da can gitti işte. Ağaç kırarak başlayalım. Bayağı bir ağaç kıralım. Ondan sonra işte maden falan yaparız. Ev falan oluştururuz falan filan. Evi kaybedersek de ne yapalım? Tamam, burası tamam. Hareket edemiyorum 2 saattir ya ama. Bloklar yani ağaçlar çok seviyorum, böyle açık renk blok. Açık renk blok diyeyim, açık yani böyle. İşte. Hala bitmedi mi? Bayağı uzun açmış bu da. Önceki hızlıca kırıldı. Bitti mi? Bitti. Şurada hemen gidelim. Daha bunları yapacağız da. Çok işimiz var dostlar. Ne? Bitti burası da. Ya şurada da kömür var. Şurada köy gibi bir şey mi var? Yakınlaştıramıyoruz da ya. Bu şeyden bir daha yok mu? Büyük ihtimalle yok. Ha şuralarda var da kömürden de uzaklaşmak istemiyorum. Neyse basit. Ha açlık durumumuz da var. Koyun falan bulak, yatak yapak. Bu sırada dostlarım, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunun devamının gelmesi için. İyi ki varsınız diyorum. Devam edelim. Ağaç kır ağaç kır. Kaç tane bayağı da oluşturduk. Birkaç tane de bunu başka ağaç kazalım ya. Hep bu olmasın. Hep elle de kazma. Şimdi bir balta yaparım ben. Bir de kılıç kendim savunurum falan. Şimdi aradık.
Hepsini şeye çeviriyorum. Oha bayağı kazmışız ha. Şimdi buradan bir tane çalışma masası şuraya koyalım. Şuradan birkaç tane sopa, kılıç, balta, kazma. Haydi bir de kürek. Kürek mi olsun? Yok, kürek. Bir kılıç daha mı yapsak dedim de gerek yok. Tamam. Şimdi bunu baltayla kazalım. Balta da hiçbir işe yaramadı. Şey balta. Dur orada bir inek gibi bir şey vardı. Ya inek var. Kılıcı kuşan kardeş. La oynamıyor oynamıyor da çok kötüleşmişim ha. Nerede bu? Aha az önce buradaydı. Ha burada. Nereye gittin oraya kardeş? O zaman ceza olarak seni kesiyorum. Neredesin? Kurbanlık olarak. <laughs> Of neyse. Oralarda bir maden vardı. Hepsi bu inek yüzünden. Ha şurada. Ya çıkamıyorum. Nasıl? Ne oluyor oğlum? Az önce çıkmıyor da şimdi mi? Aha iskelet. Hayırdır şimdi sana fake yapıyor mu bak. Şöyle bir üzerine atlayacağım arkadaşlar. Orada. Şurayı kırabiliriz. Haydi bismillah. Oha yanıyor. İşte bu. İşte bu. La vur la. Vur la. La vur la. Ölüyorum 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 ölüyorum. Vur vur vur. Bak vurdum. En sonunda yani. Oralarda ne varsa. Kömür alak şuradan bari. Ölecektik ya. La hadi ya hadi ya. 2 saat bekletiyor, çok sinir oldum. Şimdi kadar çıkalım. Ben bunu bilgisayara indireyim. Bir sıkıntı olmazsa ya. Yoksa oynayamıyorum. En kolay bilgisayar. Minecraft yüklesem mi ki diye düşünüyorum. En kolay bilgisayardır hoca. Kadar. Hayda şuradan çıkak. Çok yavaşlamışız ya. Aha bir inek daha. Karın doyurucumuz. Lan lan şurada da şey var ya. Az kalsın düşecektim. Şimdi balıklar da var. Hay bu inekler de ilk saniyede kayboldu. Neredeler? Orada mısın? Cidden mi? Baksana hıza bak hıza. La bir tane daha vuracaktım. Gel buraya. Orada da bir tane var ne? Küçükse öldürmeyeyim de. Koyun küçükmüş ya. O zaman bunun büyük olması gerekiyor. Tek vuruşta ölmez. Orada büyük bir aile mi yok? Biz buradan çıkamayacağız ya. Sinir oldum.
Şöyle açık alanlara gidelim. Şuraya mesela. Köy mı yapsam ki diye düşünmeye de başladım. Şuradan çıkabilirsek çıkak. Ya direkt çıkak ya. Şuradan şuraya girmek istemiyorum. Şuradan çıkak direkt ya. Şimdi şuradan şuraya atlarız bence. Atladık. Şuradan şöyle. Kendisi çıkıyordu az önce. Kendisi çıkıyordu az önce. Lan çıkmıyor. Kendisi az önce çıkıyordu ya. Böyle çıksana. Allah çık. Allah'ım ya çıkmıyor. Karakter çıkmıyor ki. Şuradan kıracağım şurayı. Aha koyun iki tane bir de. Tamam ikisini öldürürüm şey ama bir tane daha öldürmem gerekir. Lan vur vur vur. Oha. Telefondan oynamak çok zor. Çok sinirim bozdu. Küçük koyun hala orada. İnek de orada galiba. İnek mi? Ya ben bir daha çıkmıyorum. Kırıyorum şurayı. Sinirim bozuldu. Daha. Hayda. Aha aha köy. Köy mü? Ama buna taş köy yapmış adamlar. Yatak da vardır orada. Boşuna mı kazdım bunları? Neyse boşa değildir ya. Bence de boşa değildir de. Bu ne oğlum? Ha şurada yeşillikler var. Orada bir saman gibi bir şey var. Kömüre gerek yok bana göre. Birkaç tane meşale yaparız biter işini. Oha samanlık var. Baksana burası köye gidiyor işte. Yani böyle bir yol yapmışlar, maden yolu. Büyük ihtimalle. Oo köye bak be. Özlemişim köyü. Bak ölüyordum. Ölmüyorum pardon. Burada inek var, at var. Zombi at. Sizi özgür bırakıyorum. Ben girersem onlar her türlü girer bence. Domuz yemek haramdır. Öldürelim domuzları. Ama etini yemeyeceğiz. Uy. Öl sen de. Tamam inek sağlıktır. Neyse inekleri de öldürmem ya. Sandığımızdan şöyle bir alalım. Şuraya kapatalım. Hareket etmiyor bir türlü. Kasıyor oyun bildiğin. Domir golem diyorum. Demir golem. Herkesin tercihi. Yatağa neyse altında bir şey var gibi geldi ama yokmuş. Bu videoyu cidden kısa sürdüreceğim. Sinirim bozuldu. Domuzları da öldürmüyorum. Canım sıkıldı baya. Şunları alabilirim.
Teşekkürler saman için. Şöyle şunu da bak. Da daha iki tane daha var. Oha. Bayağı var, 13 tane. Bunlar fena işime yarar. Şunu da koy. Kedi. Herkesin tercihi. Neyse. Şu demir golem de köylüleri koruyor. Bak şimdi şu köylüye saldıracağım. Hemen bana saldırmadı. Saldırmadı. Geliyor mu? Geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Saldırınca saldırması gerekiyor. Gir hocam kendine. Lan! Kapıyı kapatma. Ver yatağımı. Sen dışarıda zombilerle takıl. Şuraya kıracağım. Demir golem. 3 tane demir ver hocam. Ben bunu kovalatıp hemen kaçayım. Ay, ay, kaç. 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 Hocam kaç. Hocam kaç. Hocam kaç. Hocam geliyor hocam. Hocam geliyor hocam. Öldüm. Ben nereden başladım şimdi? Abo gece oldu. Şuradan çık. Ben nereden çıkacağım? Abicim aslında ben geceyi idare edecek bir yer bulamam. Hemen köye gitmem gerekiyor. Gece tek başıma. Şu ağaçları kırdım. Şuralardan bir yerlerden çık oraya ulaşırım bence, değil mi? Bas. Ben burada zombilerle takılamam. Oy, denizin altı daha aydınlık. Ama boğulma tehlikesiyle yüz yüze. Birkaç tane şuradan şey alayım, toprak alayım da öyle çıkayım. Karanlıkta hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Siz de göremezseniz pardon da. Şimdi 8 tane yetmeyecek belli ama çıkalım. Ronaldo, Cristiano. Ronaldo'cu olmasam da. Ben şuradan çık, çık. Zor da olsa arkadaşlar görüyorum. Şimdi şuradan çıkabiliriz. Aha. Zombiler var işte ya. Oo. Şuradan mı geldim? Evet böyleydi. Allah gelme gelme gelme. Gelme iskelet, sen ne alaka? Bas. Benim eşyalar orada duruyor olması gerek. İnşallah şey bana saldırmayacak. Wow. Oha. Çok canım gitti. Orada bir şey gözüküyor. Zombiler yok değil mi? Zombi atımız var ama. Havuç olak ya. Havuç can. Havuç candır can.
Kır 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 kır. O bedava avuç 43 tane daha, şuraları da topla topla topla. Lan bir tanesi gitti. Vaa. Of. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi. Aha et. Bu benim et eşyalar. Nereye? Sen domuz. Aç gözlü domuz. Benim eşyalarıma bakıyor ya. Hayırdır? Allah, bütün her şey gitmiş. O ne? Ha git. Havuç çok seviyor bunlar, pardon. O ne ya? Ha şeymiş. Cidden öldürürüm. Öldürürüm. Ben o şeyi mahvedeceğim. Adı neyse işte. Köylü yok burada işte bu ya. Lan bu niye böyle ayarlanmış ya? Fıçı da boş. Fıçıyı alak bari, oraya yatağımızı koyak, yatak. Oku al. Şunu şuraya koy, samanı şuraya koy. Bir tane de şey al. Ha. Koy. Koymuyor. Koymuyor. Aha demir golem. Şimdi işim bitti. La çık kardeşim ya. Çık. Demir golem işini bitirdim bu sefer kardeşim. Lan. Kaçın kardeş. Şimdi oha bir tane köylü dışarıda. Bak koy bir tane daha. Lan. Hayvan. Ben şimdi ne yapacağım kardeş? Nasıl vurdu asıl? Nasıl vurdu? 4 tane koydum blok. Ben öldüm. Şuraya saklanacağım. Ya da korkak gibi yaşamayacağım ben. Lan! Saldırı altındayız. Öyle saldırı altında değiliz arkadaşlar da. Allah seni suymuş. Şimdi yine mi blok isteyecek benden bu ya? Demir golem senin için az önce şimdi bitecek ama neyse. Arkadaşlar 4 tane blok koydum aslında, yani vurmaması gerekiyor. Şimdi ya bu neye, bunu bir yere koy şunu. <laughs> Orada kalsın ya. Ha, böyle gideriz siz. Sonsuza kadar. <laughs> La. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Da. Burada 2 saat uğraştım yani. Bir tane şey yapak dedik, şu demir golem yüzünden hepsi. O kadar güçlü. Oo, hayırlı işler. Hayırlı işler. Şimdi Neymar, Allah seni. Lan. Tamam koş. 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 Şimdi Neymar çalımlarını attı. Neymar Junior everybody. Aha. Kaybol kardeş. Şuradaydı. Ha şuradaydı. Vallahi aklıma sağlık. Burada değil miydi? Burada değilse artık. Ha orada Allah. Messi, Lionel Messi, Messi, Messi. Messi, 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 go, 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 go. La şurada da mağara varmış abi. Düşsem su varmış bir düşsem kurtulamam bu arada. Ha orada. Ha ağaç var. Ağaç ne alaka? Ağaçlık basmadı neyse. Oy creeper. Vay çalımını attı ne var o? Şimdi ne kadar koşacağım da? Ha orada sonunda yani. Çok şeyden gitmişim ben. Demir golem ötekinin işim bitti. Bir uykum sabah olsun yani artık. 2 saattir. Oo yeah baby. Oha canım gitti baya. Şimdi buradan tırmanacağız. Oy. Burada yatak vardı bir tane. Yatak yok. Ben mi almışım onu? Demir golem ötekine senin işini bitirdim. Aha bir tane yatak var. Uy. Yakında canavarlar var diyor, Allah'ım delireceğim. Ha son anda. Sera. Heh, oh sabah oldu, bir rahatladım yani. Şu yatağı da alsam mı yedek olarak? Gerek yok. Daha küçük. Ben nerede ölmüştüm? Buralarda bir yerlerde öldüm. Şurada. Evet burada ölmüşüm. Ölmüşüm yani. Demir golem senin işini bitirmedim mi ben? Her şeyim gitti. Baksana 4 tane blok. 4 blok. Aa, 3 blok oluyor. 3 blok. Hatta şurada 2 blok oluyor. Hatta belki de 1. Onu anlamıyorum ben. Ah kömürlerim. Oha ta aşağıya kadar gitmiş hepsi. Eksik olan bir şey yok inşallah. Şuradan şeyleri de alayım da bir. Şu mesela işime yarar yani. Şimdi videoyu bitireceğim zaten arkadaşlar da. Siz abone oldunuz. Öteki videoda yarın gelir büyük ihtimalle. Şimdi şu golemi kesmeden içim rahat etmeyecek. Şimdi 3 toprağım burada. Bir tane daha toprak kasayım hatta. Tamam, bir toprağım daha var. Şimdi senin işi bitmedi mi? Bak zıplayamıyorum ki. Ağla. Ağlama.
Şimdi 4 tane blok. Tamam çık çık çık. Çık şuraya çıktık. Ne oldu kardeş? Daha onu mu yapamıyorsun? <laughs> Ha ha ha. Allah. La. Senin kadar beleşçisi yok. Lan. Havuç ver, havuç ver. Bir tane bir yemek ver. Şununla şu havucu yer değiştir de. Ay ölüyorduk. Daha bir daha yiyemiyorum. Canım dol. Canım dol. Seni gidi. Nerede la bu? Şimdi ineceğim bak aşağıda bir yerle. Ha. Vuramıyorum. Ha vuruyorum. Allah. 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 <laughs> Kaç kere ağladım yani. Hadi öldü. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Neyse burada bitiriyorum videoyu arkadaşlar. Zaten baltam kırıldı şu an şey vurmaktan. Şimdi bir dakika bir şeye bakacağım. Yani şimdi şunu şuraya koyabiliyoruz mu? Yok aha. Dur bir dakika. Koydun mu? Koyamamışım. Şuraya koyabilirdim aslında. Koyma ihtimalim yok mu ya? Koyma ihtimalim yok arkadaşlar. Çok senin bozuldu. Hep bir yere koymam gerekiyor yani. Meşaleyi sol elime alamıyorum baksanıza. Şimdi şunun yerine koysam baksana. Ya böyle bir şey var mı ya? Neyse dostlarım hadi. Görüşürüz. Arkadaşlar. Video da burada biter. 20-20 olsun da arkadaşlar bitireyim. Hadi görüşürüz. Abone olun.